Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yabani dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Serhan Şebnem ile Neslihan'ı aldatıyor. Tabii ki de bunu öğrenen kişi ilk olarak Doktor Güven olacak. Doktor Güven ise bu kozu hiç unutmayacak. Tabii ki de bunu Serhan'a karşı kullanacak. Neslihan'a yakınlaşmak için elinden geleni yapacak. Çünkü hala Neslihan'a karşı hisleri var. Doktor Güven'in iler uzun süredir arkadaşlar aralarında bir aşk yaşanmış. Daha sonra ise Serhan'la evlenen Neslihan şimdi ise Doktor Güven'in gelmesiyle birlikte adeta aşkı yeniden küllerinden doğdu diyebiliriz. Şimdi ise Serhan'ın Şebnem ile aldatmasından sonra Doktor Güven de bu aldatmayı tabii ki de hemen gö- görür görmez Neslihan'a iletecek. Neslihan da bundan dolayı Serhan'la arası açılacak ve ilerleyen bölümlerde Serhan ve Neslihan ayrılması yaşanacak. Daha sonra ise arkadaşlar Doktor Güven'le Neslihan yakınlaşması tabii ki de gerçekleşecek arkadaşlar. Yarım kalan aşk bundan sonra devam edecek. İlerleyen bölümlerde ise oğlunun Ali Yaman olduğunu açıklayacak Neslihan ve baba oğul kavuşmasını hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Duygusal bölümler bizleri bekliyor diyebiliriz. Kimler Yabani dizisini severek takip ediyor ve böyle bir dizi hiç bitmesin, devam etsin isteyenler kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.